Herkese merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte TikTok hileleri yapacağız.
Bugün
Hadi bakalım hızlı şekilde başlayalım.
bu birinci söyleyişimiz.
Şimdi yapacağım şeyi hemen anlatmadan önce göstereceğim. Sonra anlatacağım. Şimdi bu süt. Sütümüzü döküyoruz. Bir dakika. Allah bir yere dökülmesin.
Hı?
Ah, ah su geliyor.
Ah!
Bu ne?
Beyaz. Ay ses
Yapışım ya. <laughs> Bir dakika. Ya! Ama beyaz oldu.
İçki oldu.
Hayır, süt oldu.
Hayır, beyaz şarap oldu.
Nasıl oldu? Hemen anlatalım o zaman. Arkadaşlar şimdi bu boş bir süt kabı.
Beyaz şarap.
Bunun içine su koyuyorsunuz ve dökerken şaşırıyorsunuz. Bu neden beyaz süt akmıyor diye. Ondan sonra neyse neyse diyorsunuz. Kapağın içindeki beyaz boyayı görmüyorsunuz. E- eğer hmm, biz oysa ki beyaz boyayla
İşte sulu boya.
guaj boya da daha iyi olur ama bizde guaj boya olmadığı için böyle yapıyoruz ve çalkalayınca süt oluyor. O zaman diğer TikTok videosunu gerisi.
Beyaz şarap oluyor.
Arkadaşlar biz hemen TikTok şakamızı yapıp geliyoruz.
Arkadaşlar bu seferki TikTok hilemiz de Yavuz neden gösterdi.
Ya görünsün. Allah açıklamayacağım biz bunu zaten.
Neyse. <laughs> Bu TikTok hilemiz de sihir yapma TikTok hilesi.
Önce açıkladık, sonra yapıyoruz.
Hadi bakalım Yavuz nasıl oluyor?
Ay.
Yavuz hadi.
Bir dakika, bu bıçağı koltuk altıma koydum.
Bir dakika.
Ay.
Bir dakika ayarlayıp geliyoruz. Evet böyle.
Büyüler sihirler. Büyüler sihirler.
Hayır tam olarak böyle duracaksın. Hayır biraz dikel. Heh, bakın.
Heh. Büyüler sihirler.
Oo. Oysa ki bıçak var. Bıçağı göster. Oysa ki bıçak var. Ama bunu evde denemeyin. Herhangi bir yerinize zarar gelmesin. O zaman üçüncü TikTok hilemiz de son TikTok hilemiz. Onda görüşmek üzere. Arkadaşlar bu TikTok hilemizde yine ben yapıyorum. Şimdi arkadaşlar elimde gördüğünüz olduğunuz gibi bir kap var. Bu kapı ben elimde olan parayı atmak istiyorum. bir, iki, üç. Para burada. Şimdi bunun nasıl olduğunu hemen anlatıyorum arkadaşlar. Elimde iki adet para var.
Belli olmuyor.
Tabii ki de bu iki adet paranın birisini avucumun içine koyuyorum ve bunu da böyle yapıyorum, böyle tutuyorum ve hiçbir şekilde görünmüyor. Sonra bu parayı gösteriyorum size. Böyle, böyle, böyle yaparken elimi alta kaçırıyorum ve Tabii ki de <laughs> hayır atıyorum canım.
Bunu da içeri atamıyor.
Bakın böyle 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 yapıyorum. Sonra elimi alta götürüyorum ve bu parayı da içine atıyorum. Sanki bu para buraya gitmiş gibi gösteriyor. Arkadaşlar son demiştim ama biz birkaç tane daha çekeceğiz, tamam?
Buse bana kol kısaltma versene.
Hemen açıyorum. Şimdi Eda uzat kolunu. Tamam. Şimdi böyle ovala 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 ovala. Tamam şimdi.
Aa!
İşte bu kadar.
Değmiyor.
Arkadaşlar tabii ki de bu, bu da çok kolay bir TikTok hilesi.
Evet.
Şimdi bunun için sadece bir Eda, Eda'ya ihtiyacımız var. Arkadaşlar şimdi böyle bir dakika şöyle tutar mısın? Ha, tamam. Böyle tamam mı? Yalancıktan sanki böyle böyle yapıyoruz. Buraya alıyoruz ki Eda omzunu geriye çekiyor ve burada boşluk kalıyor.
Evet.
Arkadaşlar bu videonun da sonuna geldik. O zaman <laughs> görüşmek üzere.
Bay bay.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.